Aşkım, offside ne demek?
Anlatayım balım.
Bu dünya bir top peşinde, para dediğin meşinde. Unut bizden öncesini, gol olur başlıyor işte. Gol, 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 gol.
Ama bir tanem offside.
Aşkım bir dur, izah ediyorum işte.
Topçu, yönetim, taraftar, bütün işi onlar yapar. Sen kafanı fazla yorma, biri elbet golü atar. Gol.
Ama hayatım bunlar çok saçma.
Bebetom, biz daha saçmasını yapana kadar en saçması bu.
Gol!
Olur.
Sırdaştır.
Evet sevgili seyirciler, Muş'ta ilk defa kilitlenen trafik sonrası yaşananları ve halkın heyecanını sizlere yansıttık. Şimdi ana haber bültenimize çok önemli konuklarımız var ve onlara dönüyoruz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Fulya'cığım.
Fulyacım mı? Ulan 17 tane program yaptık, adamı ezberlemedin. 3 dakika önce söyledi kız, ezberledim ben.
Bir dakika. Yani şimdi aranızda hocam ya büyük farklar olduğunu kabul etmemiz gerekiyor.
Sevgili seyirciler, eminim ki onları çok iyi tanıyorsunuz. Evet, büyük bir beğeniyle izlediğiniz Gol Olur programı yıldızları şu an stüdyomuzdalar. Ve ben sözü programın güzeller güzeli sunucusu Ebru Fıçıcı'ya vermek istiyorum.
Ah çok teşekkür ederim Fulya'cığım, o senin güzelliğin gerçekten.
Sen de fena değilsin Ebru'cum.
Hocam sen ne diyorsun?
Vallahi güzellikte Ebru derim ben.
Fulya da fena sayılmaz hocam.
Doğru.
Ha?
O da var.
Yani Fulya'cığım gördüğün gibi işim hiç de kolay değil. Yani özellikle bu iki adamın arasında zorlanmıyorum desem yalan olacak.
Gerçekten de öyle Ebru'cum. Atalay Bey'in futbol konusunda pek bilgisi olmadığı söyleniyor. İlgilendiğiniz herhangi bir spor dalı var mı Atalay Bey?
Yani içinde top barındıran sporlardan pek hoşlanmıyorum, o doğru. Ama tabii plaj voleybolunu bunun dışında bırakmak lazım. Yani geçen sene Türkiye'de kadınlar arası plaj voleybolu turnuvaları vardı. Aa ne eğlendik turnuvalardan sonra Brezilyalı sporcularla sabaha kadar voleybol konuştuk.
Ne konuştunuz?
Hocam şimdi anlatayım da canım mı sıkılsın Erekte Hoca?
Oğlum ne yapıyorsun lan canlı yayında saçma sapan.
Peki Ebru'cum, sen bu programa katılmaya nasıl karar verdin?
Ne karar vereceğim canım, zorunda <laughs> Karar vermemek mümkün mü Fulya'cığım? Yani bu kadar şahane insanlar, muhteşem bir program yani imkansızdı gerçekten.
Yalnız seyircilerinizin çok büyük bir eleştirisi var. Programda yeteri kadar futbol konuşulmadığı yönünde. Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Aa.
Tövbe.
Yok.
Olmaz.
Konuşuyoruz.
Öyle şey olur mu? Hayır. Tabii ki tabii konuşuyoruz. Bazen şimdi bunlar genç ya Fulya'cığım. Bazen bunlar genç olduğu için böyle bir konudan sapma olur. O hemen Ekrem abi de şey yapar. Toparlarım yani ben. <laughs>
Elbette bir de programımızın acar muhabiri Teoman var. O da şu anda şehir dışında olduğundan programımıza daha sonra bağlanacak sevgili seyirciler.
Çok pardon, özür diliyorum, lafınızı keseceğim ama.
Tabii.
Hocam siz mi toparlıyorsunuz programı, ben mi yanlış anladım he? Bir cevap verin. Burada bir cevap verin şu an.
Şimdi Ebru'cum arada öyle sapmalar olunca benim devreye girip düzelttiğim bir doğru, bir gerçek yani.
Allah Allah! Daha geçen programda sırf 15 dakika kek tarifi verdiniz. Bir saniye bile futbol konuşulmadı. Bu mudur yani sizin toparlamanız? Bu mudur?
Aynen.
Atalay bir şey söyle ya. Ay, geldi gene gelenleri.
Söyleyeceğim tabii ya. Aynen çok doğru söylüyor Ebru Fıçıcı hanımefendi hocam. Gerçekten. Yani bir kere verdiğin tarif yanlış. Millet isyanda zehirlenenler olmuş ya.
Yok. <laughs> Saçma sapan konuşma lan. Öyle bir şey, öyle bir şey olmadı.
Bu arada başka yetenekleriniz de varmış Ekrem Hoca.
Öyle mi? <laughs>
Hatta geçtiğimiz programlardan bir tanesinde yayınlamışsınız. Müsaade ederseniz biz de hep beraber izleyelim.
Pire. Gitarda Can Cano.
Sizde de ne yetenek varmış Ekrem Hoca? Var mı ailede böyle birisi?
Ne olacak ailede ya? Allah Allah. Ne olur ailede bir yedi göbek servisçi insanız biz, ekmeğimizi oradan çıkarıyoruz. Böyle antin kuntin şeyle benim işim olmaz. Öyle bir işim yok benim.
İyi de neden sinirleniyorsunuz ki hocam? Ne var yani bunda, dans etmek, şarkı söylemek kötü bir şey mi?
Ya hocanın böyle aradaki fazla çıkışları falan bizi de şaşırtmıyor değil Fulya gerçekten yani.
Ve bu mesaileri şüphe düşürüyor insanın içine de. Yani öyle düşürüyor yani. Buradan çıkınca aklımda kalmıyor. Unutuyorum hemen yani.
Sevgili seyirciler, şu an programımıza bağlanmak isteyen bir izleyicimiz var. Kendisi ismini vermek istemiyor ancak açıklamak istediği önemli şeyler varmış. Buyurun efendim, sizi dinliyoruz.
Ay selam.
Ama olmaz. Ama hayır. Bak bu benim en sevmediğim şey. Böyle insanlara emrivaki yapma. Saksı mıyım ben burada ya?
Oturun yerinize hocam ya. Haddinizi bilin. Burası benim programım.
Oha! Hırçın kadın. Bayılırım.
Evet efendim, sizi dinliyoruz lütfen.
Ben ismi vermek istemeyen seyirci olarak öncelikle stüdyodaki herkese, özellikle de Ekrem Bey'e sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum falan yani. Kendisinin biz neden tanımamazlıktan geldiği konusunda biz hiçbir anlam veremesek de kendisine kaç gündür ulaşmaya çalışıyoruz. Arıyoruz, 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 arıyoruz. Bir türlü ulaşamıyoruz kendisine. Ve kendisine şunu söylemek istiyorum ki...
Yeter. Vallahi daraldım ben, nefes alamıyorum. Birazcık ara verin ya. Vallahi tansiyonum düştü ya. Yemin ediyorum yeter ya. Bak nabzıma bak Allah aşkına ya. Aa böyle de konuşulmaz ki. Car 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 car. Bu ne çene kardeşim ya?
Ben de hep aynı şeyi söylüyorum, inanın.
Merhaba beyefendi. Siz niçin aramıştınız acaba?
Size çok önemli bir gerçeği açıklamak istiyoruz.
Lütfen buyurun.
Yanınızda oturan Ekrem Tüne var ya.
Evet.
Yok Ekrem Tüne yok burada.
Burada burada kendisi burada, evet.
Ya hocam çabalama işte. Bu olayın sonu sana girecek belli oldu. Dur bakalım neymiş.
İşte o Ekrem Tüne benim abim.
Hı?
Ne? Ne? Hocam? Hani çocuğunuzdan ve eşinizden başka kimseniz yoktu?
Ekrem Hoca? Oha. Şoktan doğru söyledim.
Yok. <laughs> Yok yok zaten yok. Ay, şaka yaptık biz. Bu şakayı da <laughs> yedi. Herkes yedi. Herkes yedi şakayı.
Ekrem, beni tanıdın mı evlat?
Baba.
Baba ya.
Babişko, sen de biraz yer misin? Ya hadi ama babişko. Açken çok iyi üzülemezsin. Tokken daha rahat üzülürsün biliyor musun? Hadi ye biraz.
Kızım, lütfen beni teskin etme.
Abi?
Ben yani nasıl söyleyeceğimi de bilemiyorum ama. Neden geldin? Ben özür dilemeye geldim baba. Baba beni affedebilecek misin? Zaman her şeyin ilacıdır. Bakalım zaman bizim gibiler için ne gösterecek. Elin boş mu geldin? Yok, yarım kilo baklava aldım köşeden.
<laughs> Yuppi. Yer misin?
Yok, tamam.
Çok güzel.
İstemiyorum.
Aşkım, offside ne demek?
Anlatayım balım.
Bu dünya bir top peşinde, para dediğin meşinde. Unut bizden öncesini, gol olur başlıyor işte. Gol, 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 gol.
Ama bir tanem offside.
Aşkım bir dur, izah ediyorum işte.
Topçu yönetim taraftar, bütün işi onlar yapar. Sen kafanı fazla yorma, biri elbet golü atar. Gol.
Ama hayatım bunlar çok saçma.
Bebetom, biz daha saçmasını yapana kadar en saçması bu.
Gol!
Olur.